Evet arkadaşlar, satışı gerçekleşen evimizin şu anda dairesini tamamen boşaltmış durumda. Bu şekilde şöyle çekelim. Tabii biraz rütubet var. O da kapı açılmadığından dolayı, yani pencereler açılmadığından kaynaklı. Burası mutfağımız. Bu şekilde buranın satışı yaklaşık 1,5 ay önce gerçekleşti. Kiracı evden çıktı. Böyle bir antre var. Şöyle tuvaleti, banyosunu daha sonra gösteririz. Burası bir oda. Bu şekilde odanın bir tanesi arka bahçeye bakıyor, bir tanesi buradan. Bahçesi bu şekilde. Burada yani bu evdeki rütubetin tek sebebi, birçok sebebi var ama öncelikle başlı başına tek sebep şudur. Ev hava almadığı zaman, yani camlar, pencereler vesaire bunlar hava almadığı zaman yüksek ihtimalle rütubet olur. Bunu özellikle söyleyeyim. Burası da aynı şekilde rütubet. Ama ufak, uzun zamandır rütubet varmış fakat ama yani neyse, rütubettir bu şekilde. Şöyle bu şekilde antremiz var. Bir oda. Bura ikinci oda, üçüncü oda. Pardon. Birinci oda. Burası kapalı, içten odalı. Yani burası da bir oda normalde. Ona içten. 1, 2, 3. Antre, tuvalet, banyo ve el yıkama yeri. Üst kat daha büyük. Üst kat daha fazla büyük. Mutfağımız da bu şekilde, gayet geniş, ferah mutfağımız var. Şöyle videosunu da çekelim. Burada ayrıyetten bir oda. Kapıyı kilitlemiş. Kilidi unutmuştur. Neyse, sorun değil. Sıkıntı yok. Üst kata da başka zaman gireriz. Sıkıntı yok. Yani direkt bu şekilde dairemiz.